Bu son kar mı sence?
Hayır.
Daha yağar mı?
Daha ya. Çok güzel ya.
Gerçekten çok güzel şey. Akan su donmuş resmen.
Burada buz tutmuştur su.
Benim aklıma bir şeyler geliyor.
Ne gibi? Ha, icat çıkaracağız yine.
İcat bizim işimiz. Aslında çok güzel bir plan geldi aklıma.
Nasıl ya?
Değişik bir plan.
Hı.
Şimdiye kadar yapmadığımız bir şey.
Nasıl bir şey?
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sen tamam diyeceksin ama.
Nasıl tamam diyeceğim?
<laughs> Bayağı tamam. Tamam hayatım diyeceğim.
Söyle, söyle bakalım.
Bak şimdi. Şuradan girsene.
Nereden?
Şuradan gir. Bak çok güzel büyük bir alan görünüyor orada. Gir, ben ondan sana söyleyeceğim.
Girdikten sonra.
Evet.
Çıkamazsam ne olacak burada?
Dayı buradan çıkar ya. Ha?
İnşallah.
Çıkar bence ya.
Bak giriyorum.
Gir gir.
Bak giriyorum.
Korkuyorum. <laughs>
Eyvah.
Ya panik yaptırtma bana.
Evet, girdik buradan.
İlerle birazcık suyun kenarına doğru.
Suyun kenarına doğru bir de.
Ama bir şey söyleyeyim mi sana? 20 santim var mı kar?
Fazla.
Biraz daha ilerle.
Biraz daha.
Evet.
Biraz daha ilerle.
Biraz daha.
Mesela araba burada kalabilir.
Burada kalabilir.
İnelim. Sen durdur dayıyı.
Dayıyı durdurayım.
Evet.
Tamam, dayı durdu.
Hii, aşkım. Çok güzel görünüyor. Ama çok soğuk. Montunu giyer misin?
Dur daha giyerim sonra. Sen bir ne söyleyeceğini bir söyle de.
Ha? Bak şimdi garantiye almaya çalışıyor kendini.
Tamam, montunu.
Aa, toz gibi kar. Bakar mısın? Toz gibi.
Çok güzel.
Şimdi bak diyorum ki ben.
Heh.
Biz bu sefer, daha doğrusu şöyle anlatayım. Şimdi mesela biz buraya çadırı kuruyoruz.
He.
Kahvaltımızı yapıyoruz, akşam yemeğini yiyoruz. İşte gece yatıyoruz, sabah kalkıyoruz, yine aynı yere uyanıyoruz.
<coughs> Evet.
Ben diyorum ki kahvaltıyı burada yapsak, akşam yemeğini başka yerde yesek.
Hadi bakalım. Ben var ya şuraya çadırı kurarım. Ateşimi de yakarım.
İşte ben diyorum ki çadır kurmayalım.
Böyle kar ığıl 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 ığıl.
Tamam mı?
Şuraya geçelim o.
Tamam. Hadi oraya gidelim.
Ya.
Onu da sen seç. Tamam, onu sana bırakıyorum. Ben bilmiyorum. Çok soğuk.
Donmuş her şey var ya. Çadır kurmayacaksak bu kadar malzeme niye yüklendik geldik? He?
Ben de bilmiyordum ki kuracağım.
Ben de bilmiyorum ya. Donmuş şeyler, iplere bak. İplerin şeyi kalmamış. Lastik özelliği bitmiş.
Evet, onu bak şimdi burası çok güzel. Harika oldu. Tamam, neden biz akşam yemeğimizi başka manzarada yemeyelim ki?
Başka manzarada.
Tamam yani. Kardeşim de her yere baktığında her yer çok güzel. Ona bir şey demiyorum. Zaten sandalyelerle ateş çukuru en önde falan değil miydi?
En önde.
Değil miydi?
Göreceğiz şimdi bakalım neredeymiş.
Yani çadır içi malzemeleri bayağı dipte görünüyor.
Ney?
Çadır içi malzemeleri bayağı dipte görünüyor.
Malzemeler her şey her yerde. Şu hamağı da hiç hamak olarak kullanmadık.
Hakikaten ha. Hep malzeme taşımakta kullandık.
Malzeme taşımak için kullanıyoruz.
Zaten ben bahar için başka bir hamak aldım.
Aldın.
Evet.
Ne zaman?
Yakın bir zamanda, yakın bir geçmişte.
Yakın bir zamanda aldın yani. Şuraya baksana buza.
Evet.
Şu bakayım şurada dursun şimdilik.
Aa, bildiğin buz o ya.
Bildiğim buz. <laughs> Bilmediğin buzda mı var?
Aşkım bu kadar sarılmaz ki bir şey ya.
Ne yapayım buzun?
Geldiğimizden beri açıyorsun.
Baksana. İp olmuş bu lastik. Geldiğimizden beri açıyorsun diyor. Ne yapayım? Ah ellerim.
Aa, çok üşüdüm. Bak odunları mesela boşuna taşımış olmadın. Neden?
Neden?
Çünkü yakacağız. <laughs> Bir de neden diye soruyor, kıyamam.
Şuraya koyayım. Islanmasın. Huu. Nasıl bir soğuk? Allah!
Ne oldu?
Düştü.
Bak yolda gelirken birkaç yerde akarsu donmuştu ya, burası geniş diye herhalde donmamış.
Evet.
Mesela akşam yemeğimizde donan akan suyun yanında yiyelim. Değil mi?
Evet.
Çaresiz, evet. Tamam, ben alırım o zaman.
Allah! Düşüyorum. Ayaklarım var ya nasıl efsane kayıyor ayaklarım.
Orada, şurada mı?
He.
Karı temizleyip de çıksaydın ya hayatım.
Asıl lazım olan şeyi çıkarıyorum şu an.
Tamam.
He?
Evet evet.
Gerçek lazım olan şey.
Hayatım bize hemen ateş yakman lazım, biliyorsun değil mi? Ay. Ev şeyleri.
Bu sefer yerde mi tutsak ki böyle?
Tabii tabii yerde tutarız.
He?
Aha. Sandalyelerimizi aldık. Bir tane bir de masayı çıkaracaksın.
Kar küreğini çıkarayım mı?
Bence gerek yok ya. <clears throat> Ellerimi hiç hissetmiyorum. Şuraya koyuyorum. Çok güzel burası.
Şurası güzel değil miydi böyle dursak ya burada?
Aşkım burası çok güzel bak.
Küreği getirme. Allah.
Niye?
Kazmayalım hiçbir yeri.
Oturacağımız yere en azından şöyle bir... He, almayalım mı? Alalım mı?
Hayır, bence almayalım. Yorma hiç kendini. Bir kere kar o kadar güzel ki toz gibi.
Şimdi ne istiyorsun benden?
Ateş çukuru. Sen sadece lütfen ateş yak. Başka bir şey istemiyorum senden. Bak nereye yak biliyor musun? Tam ucu. Evet. Masa burada düz olur mu acaba?
Olur bir tanem şurada şöyle olmaz mı?
Olur.
O kadar yaklaştırmayalım mı? Şöyle biraz uzak dursun mu masa?
İnanılır gibi değil ya. Ya söyleyecek söz bulamıyorum. Ya buraya yığınla çöp bırakılmış ama öyle böyle bir çöp değil. İnanamıyorum. Bunları çöp poşetine koyup götürelim. Şuraya bırakıyorum şimdilik.
Masaya getiriyorum şimdi değil mi güzel?
Aha. Hayat çok güzel.
Düz müdür?
Ha.
He.
Kahvaltımızı hazırlayacağız. Yani böyle bir manzarada kim kahvaltı yapmak istemez ki? Bakalım bu sefer peşli tavayı yakmadan kullanabileceğiz mi?
Olur önceden.
Sonra bizle dalga geçiyorlar.
He? Biz yakmadık diye laf söylüyorlar değil mi?
Ha, biz yakmadık. Yakmadan yaptık diyorlar sonra. Monttan hareket edemiyorum ya.
E soğuk. Çok soğuk.
Ama ateşin müthiş faydası oldu.
Olmaz mı?
Kısık ateş diyorsun ha bu sefer.
Doğru bu valla. Ta üstleri dondu be.
Ben artık üşümüyorum.
Evet, şey mi oldu artık? Şok etkisine mi girdin?
Galiba. Valla geldiğimde çok aşırı üşüyordum ya.
Alıştın.
Yani ya alıştım ya da hakikaten şu ateşin gerçekten faydası oluyor.
Ayı mı o?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Köpekmiş köpek.
Ayı bu saatte inmez ya.
Ayı mı?
He.
Bilmez, uyuyorlar onlar şimdi kış uykusunda da. Niye insinler? Manyak mı bu soğukta kara gelecek hayvan? Mis gibi yattı uyuyor şimdi. Keşke ayılar gibi 6 ay uyusam.
Sen.
He.
O sırada evde tek izinli gününde asla yatamayan Tolga. Bak bu sefer beni dinlemeden oldu ama.
Evet.
Odun getir <laughs> dediğimde.
Ne?
Odun getir dediğimde dinlemedin ya beni. Ağır ağır pişiyor şu anda.
Ağır ağır pişsin tabii.
Evet. Ne yapsam acaba? Soğanları koysam mı? Mantarları koyayım mı?
Koy koy.
Zeliş, geldin mi yine? Gel. Gel. O kadar seviyorum ki sizin bizi karda kışta gelip bulmanızı. Doydun mu bebeğim? He?
Yağacak ama hava indi.
Evet.
Hava yaş alçaldı çünkü. Güzel olmuş be.
Yemek yemeye mi gidiyoruz şimdi de?
Yemek yemeye gidiyoruz.
Soğudu mu ki o?
Ne?
Soğudu mu?
Oho.
Ben telefonla baktım. 6 derece gösteriyor.
Kaç derece?
6. Yalancı.
Kaç derece gösteriyor?
-6 yani. <laughs> 6 derece derken -6 yani. O kadar soğuk ki eksiği söyleme gereği duymadım. Sen kaç hissediyorsun?
Ben büyük hissediyorum.
Ben -32 hissediyorum.
Ah.
Güzeldi ama yine de.
Ha?
Güzeldi yine de.
Ah.
Ne oldu?
Ellerim dondu.
Ne?
Parmaklarımı hissetmiyorum.
Eldiven vereyim mi sana?
Eldivenle çalışamıyorum ki ben.
Ben telefon tutamıyorum artık.
Ha?
Telefon tutamıyorum. Tamam, bu kadar sardın yeter bence ya. Şurada 2 kilometre yol gideceğiz hadi. Direkt eve mi gitsek? He.
Ha?
Direkt eve. <laughs>
<laughs>
Bugün çok dinliyorsun sen beni. Eve mi gitsek? Pişman mısın beni dinlediğine?
Ne için? Hayır.
Çadır kurmamakta. Gerçekten mi? Şaka yapıyorsun.
Çadırı kursaydık şimdi içinde ısınıyorduk böyle ellerimizle sobaya tutuyorduk böyle bak. Bak bak titriyor gördün mü? Çok soğuk memleket. Ah.
<laughs> Ne ya?
Benim bir elim vardı ya.
Aha.
Artık yok.
Sen öyleysen ben senden ütüyüm. Beni düşün bir de.
Benim ellerim donmaz ki ya.
Keşke değil mi şu böyle videolar çekilirken o hissiyatı da verebilse insan.
Benim elim donmaz donmaz. Normalde.
Ben az önce şeye çok şaşırdım. Islak mendil çıkardım ya.
Donmuş değil mi?
Ya ne bileyim 4'e 5'e kadar saymamışımdır herhalde. Anında dondu.
Islak mendil donmuş. Nasıl donar bir de ıslak mendil?
Bir de yani alkol var yani.
Tamam ya yeter.
Yeter diyorum, sen hala sarıyorsun.
Hadi bir şey unutmadık değil mi?
Yok, sadece şurada çöp var, onu alacağım.
Çok nerede? Görüşürüz.
Her şey donmuş.
Bu hayvancıklar ne yapıyor ki soğukta ya? Şuraya bak. Geziyor vallahi fıldır fıldır.
Gerçekten ya, onların hiç girmeye bir yeri de yok değil mi? Canım benim ya.
Bu saatler normal. Gece ayazında ne yapıyor? Şimdi ayaz yapacak bu hava.
Elinin burası sıcak. Burası soğuk.
Cebinin içinde.